O kadar renkliler, o kadar güzeller ki Hoşgörü şehrinde Akşehir'in kıymetli ekibini bulduk. Hemen onlara bir mikrofon uzatalım bakalım, tanıyalım. Merhaba, tanıyabilir miyiz seni?
Merhabalar. Ben Meyra Ceren Erdem. Akşehir'de yaşıyorum. Akşehir Halk Oyunları ekibindeyim ve ekibimi çok seviyorum.
Kaç yıldır oynuyorsun?
Kaç yıldır? Birinci sınıftan beri oynuyorum ben.
Şu an?
Şu an 6'ya geçtim, 5. sınıf.
Oo, bayağıdır. Uzman olmuşsun artık, hoca da olursun yakında.
İnşallah.
Bu etkinliği nasıl buluyorsun Nasreddin Hoca uluslararası etkinliğini?
Bence çok anlamlı ve güzel bir etkinlik. Açıkçası Nasreddin Hoca ve onun bize kattığı değerler gerçekten çok önemli ve onun için böyle güzel bir hafta, güzel bir 5 gün yapılması bence gayet güzel. İlk olarak Nasreddin Hoca aslında çok zeki bir adam. Ama insanları hani güldürerek bir şeyleri öğretmeyi, öyle bir şeyleri onlara kazandırmayı seviyor. O yüzden çok değerli birisi ve açıkçası bizim de atamız.
Hemen ben hocanıza dönmek istiyorum. Sizinle ilgili biraz daha bilgi almak isterim. Hocam merhaba, kolay gelsin. Harika bir ekip var. İnanılmaz da güzel bir konuşmacıyla <laughs> denk geldik. Biraz sizi tanıyalım, ekibi de tanıtalım isteriz.
Benim ismim Nigar Dural. Ekibin çalıştırıcısıyım. Beden eğitimi öğretmeniyim aynı zamanda. Ekibimiz hem Atatürk Ortaokulu hem Akşehir Belediye Spor Kulübü'nün halk oyunları ekibi. Yarışmalarda Türkiye olarak, derece olarak Akşehir'i temsil ediyorlar, Konya'yı temsil ediyorlar. Çok muhteşem bir ekip. Geçtiğimiz haftalarda yarışmaya katıldılar, derece aldılar hatta. Akşehir'imizin kültürünü tanıtan bir ekip, Akşehir için tek bir ekip. Akşehir'in müziklerinden oluşturulmuş, Akşehir'in kültürünü, tarihini yansıtan, eski müziklerinden oluşan bir koreografi sergiliyorlar. 7 müzikle oynuyorlar ve 7 oyun oynuyorlar çocuklarımız. Hepsinde de çok başarılılar, çok güzel bir ekip. Akşehir'i en güzel şekilde yansıtmaya çalışıyorlar tabii ki. Eski kültürümüzü bugüne kadar taşıyabiliyor, getiriyorlar. Eskiyi bize yansıtıyorlar. Çok güzel çocuklar. Belediyemizin çok güzel bir ekibi hepsi de.
O zaman ne diyeyim size, nazar değmesin hocam ekibinize de. Kolay gelsin, sağ olun, teşekkür ederiz.
Karanfilsin, bibersin, amanın aman, hele yar serbestsin aman. El alemde dilbersin aman aman, Boğaz'da bağın yeşilden ayırdılar eşimden, eşimden aman.
Kadifem kara katlı, bağrımda iğne saplı. Git oğlan sana varmam, baban eski çoraplı. Havalı yar, havalı yar, ağlarım yana yana ne çare vay vay. Havalı yar, havalı yar, ağlarım yana yana ne çare vay vay.
Emmiler emmiler de hey aman, Türkmen emmiler vay vay, Türkmen emmiler vay vay. Uzun entarili solmada yenliler, hey aman solmada yenliler.
Çocuklarını hiçbir zaman yalnız bırakmayan anneler, veliler var burada. Akşehir'in kıymetli ekibinin velileri yanımızda efendim. Tanıyalım efendim sizleri.
Merhabalar, ben Bilge Gürlek Madran. Akşehirliyim. Akşehir'de görev yapmaktayım. Çocuklarımızla birlikte 63. kutlamamızı, festivalimizi gerçekleştiriyoruz. Pek çok medeniyete beşik olan Akşehir'imizin insanların misafirperverliğiyle birlikte gelen misafirlerimizi güzel bir şekilde ağırlamak istiyoruz. Mizahıyla güldürüp düşündüren Nasreddin Hocamız en başta geliyor. Onun haricinde yöresel tescilli yemeklerimiz var, kirazımız var, Napolyon kirazımız çok meşhurdur. Peynir baklavamız, bükmemiz pek çok lezzetiyle gelenleri hep memnun kılmıştır. Aynı zamanda gelen misafirlerimiz çok yeşil buluyor. Yeşilliğimiz, mesire yerlerimiz, insanımızın sıcaklığı bence görülmeye değer. Herkese buradan Akşehir'den, Nasreddin Hoca'nın memleketinden selamlar, sevgiler.
Efendim, Akşehir'e zaman zaman geliyoruz. Anadolu'yu gezerken ben Akşehir'in otantik kıyafetini giydim. Gelin kıyafetini giyme şansım oldu. Ama o kıyafetin burada gerçekten buranın gelininden dinlemek istiyorum, duymak istiyorum. Önce bir tanıyalım efendim sizi.
Merhaba, ben Zarife Bal. Ben de Akşehirliyim, doğma büyüme. Buranın geliniyim, buranın kızıyım. Biz de bu çocuklarınızda gördüğünüz kıyafetler gibi, yani çok benzer kıyafetleri yeni gelinken çok giydik. Burada şöyle bir şey var, yeni gelinler bunu 15 gün, 20 gün, 40 gün giymişlikleri vardır. 10-15 gün giymişliğim benim de vardır. Şalvar takımı, üstüne onun işte entarisi diyoruz, onun üzerine pulluyla gelinlerin yöresel kıyafetidir. Ve Akşehir'in olmazsa olmazı, Akşehir altını sever. Altınlarımız da vardır, altınlarla birlikte takarız onu birlikte. Ya Akşehir'in yöresel kıyafetleri genelde böyledir.
Yöresel kıyafetlerin yanı sıra yöresel oyunları nasıl acaba? Var mı yöresel oyunumuz?
Yöresel tabii canım, yöresel <clears throat> galgımamız, üç ayak, Köroğlu, Yası yana varamadım. Yani burası oyunuyla, kaşık havasıyla da ünlü bir yer. Yani insanı çevredeki bütün Konya halkına bakarsanız genelde Akşehir'in oyunlarını gösterirler. Akşehir oyun olarak da zengin bir yerdir. Yani kaşık oyunları olarak da zengin bir bölgedir. Eskisi kadar çok olmasa da bizim büyüklerimiz, hani bizler bir nebze yavaş yavaş hani biz bu kültürü devam ettirmeye, oyunlarımızı öldürmemeye, yani köreltmemeye çalışıyoruz. Düğünlerimizde vardır, kınalarımızda özellikle kız kınaları burada çok önemlidir. Kız kınalarında bu vardır, erkek kınalarında da vardır. Erkeklerin de kendine has oyunları vardır, orada da vardır.
Evet. Son olarak da festival hakkında düşüncelerinizi alacağız efendim.
Festivalimiz 63.sü düzenlenen Nasreddin Hoca festivalimize birçok ülkeden ev sahipliği yapıyoruz. Biz çok mutluyuz. Böyle hani dolu dolu geçiriyoruz. Dışarıdan gelen misafirlerimize de ev sahipliği yapıyoruz. İnşallah dolu dolu bir 5 gün geçireceğiz. Sizler de hoş geldiniz.